Merhaba. Bu sunumda Apti Muhasebe Modülü ile ilgili açıklayıcı bilgiler aktaracağız. Apti Muhasebe Modülü nedir? Site yönetimlerinin hesap ve muhasebe ile ilgili tüm kayıtlarını tutan bir programdır. Uygulamamız, sitenizdeki bütün malik ve kiracıları ayrı hesaplarda tutar. Borç tahsilatlarını sistemli bir şekilde kayıt altına alır. Tek düzen hesap planına uygun yapıdadır. Site yönetiminin ihtiyaç duyduğu bütün muhasebe raporları mevcuttur. Site yönetimine özgü tasarlanmış bir yapıdır. Sistemimiz kat mülkiyeti kanunları ile uyumludur. Daire tarafında neler var? Uygulamamızda daire tiplerine göre avans ayrımı bulunmaktadır. Bütçe yapısı ile daire tipine göre avans tutarları otomatik olarak bulunmaktadır. Bu avans tutarlarını sistem, daireleri ay başında otomatik olarak borçlandırmaktadır. Sakinlerin hesaplarına tahakkuk eden bu aidatlar ve bu aidatların ödenme durumlarının kolaylıkla takibi sağlanabilmektedir. Uygulamamız, aidatlar dışında kendi belirlediğiniz türlerde ek borçlandırmaları da destekler. Demirbaş, ek ödeme, yatırım gibi türlerin hepsine avans tutarları tanımlanabilir ve sistem tahakkukunu kendisi yapmaktadır. Daireye ait tahsilatların tamamı, dairelerin bütün hareketleri görülerek işlenebilmektedir. Otomatik gecikme hesaplama. Gecikme yapısı. Kat Mülkiyet Kanunu ile uyumlu olarak, sitenizde belirlenmiş olan gecikme oranına göre gün sayısı kadar hesaplanıp günlük olarak sistem tarafından kaydedilir. Daire borcu gösterildiğinde, hesabında varsa gecikme dahil edilerek gösterilmektedir. Tahsilatlarda da gecikme ile birlikte tahsilat yapılmaktadır. Üstelik geçmişe dönük yapılacak tahsilatlarda ve borçlandırmalarda gecikme yapısı otomatik işleyerek hesaptaki gerekli gecikme tutar güncellemelerini yapar. Vade yapısı. Sistem gecikmeyi otomatik olarak hesaplamaktadır. Bütün daire borçlandırmalarında site parametrelerinize göre vade bilgisi dinamik bulunup kaydedilmekte ve gecikme cezası yapısında kullanılmaktadır. Gecikme yapısının raporlamaya katkıları. Gecikme cezaları günlük olarak hesaplanmakta olup, her ay kalıcı gecikme fişleri kaydederek detaylı raporların alınabilmesini sağlanmaktadır. Yapılan tahsilatlar, gecikme ile uyumlu bir şekilde ana para ve gecikmelerini kapatacak şekilde kaydedilmektedir.
Gecikme görselleştirme. Site yönetimlerinin gecikme cezası hesaplamalarını gösterirken karşılaştıkları zorluklardan birisi de gecikmenin ve kapamaların nasıl tutarlı bir şekilde yapıldığını sakinlerine anlatmaktır. Muhasebe uygulamamızda bu kapama yapısı ve gecikme fişlerinin ait olduğu ana paralar, görsel grafikler ile takip edilebilmektedir. Geçmiş tarihli yapılan avans borçlandırmaları ve tahsilatlarında sistem, gecikme düzeltmesi yaparak tekrar görselleştirip sunabilmektedir. Bütçe yapısı. Hesap dönemi başında site yönetimi tarafından hazırlanan bütçede, gider tahminleri ile birlikte her bir dairenin o ay için katılacağı masraf tutarının ne olduğu belirlenmektedir. Sisteme gider faturaları işlendikçe bütçe gerçekleşen raporu her an alınabilir duruma gelir. Bütçe yapısı ile tahminlerinizi sisteme girer ve avans tutarlarını sistem kendisi bulur. Sonrasında bu tutarlar ile sistem avans tahakkuk eder. Kanuni takip ve icraya verme. Sistem, kendi belirleyebileceğiniz detaylı borç filtreleme seçenekleriyle borçlu kiracı veya malikleri icraya verme ve icra hesaplarında kanuni takibin yapılmasına olanak sağlar. İsterseniz sadece vadesi geçmiş borçları baz alarak da takip listesini oluşturabilirsiniz. Takip yapısı, daire hesapları ile uyumlu olarak çalışır ve sistem, takip başlatıldığında, otomatik virmanlar yaparak daire hesabındaki icraya verilen tutar kadar azaltma yapar. Takip yapısının en önemli özelliklerinden biri de avukatların, sistemde kayıtlı olan cari hesabı üzerinden takip dosyası ile ilgili yaptığı masrafları, aldığı tahsilatları ve takip hesabına yapılan tahsilatın dosya ile ilişkili olarak takip edilebilmesidir. Ayrıca sitenizin yapısına göre takip hesaplarında gecikme hesaplama ve kapama yapıları aynı şekilde devam eder. Ödeme yapıldığında tıpkı daire hesaplarındaki gibi kapama ve gecikme yapısı çalışır. Temsilci huzur hakkı. Sistem her bir bloğa temsilci atama özelliğine sahiptir. Sistem bu temsilcinin dairesindeki aidatın bir kısmını her ay dairesinden mahsup eder. Bu işlem ay başında tek bir fiş ile yapılabilmektedir. Dolayısıyla muhasebe uygulamamız, temsilcilerin her ay ne kadar aidattan muaf olduklarını takip etmek gibi bir zorunluluğu ortadan kaldırır. Bu ise sistemde tanımlı olan temsilci yapısı ile sağlanır. Cari hesap yapısı. Cari hesap yapısına baktığımızda sitenin ilişkili olduğu hizmet ve malzeme aldığı cari hesapların takip edildiği bir yapı mevcuttur. Burada cari hesaplar alacaklandırılabilir ve alakalı olan gider faturalarının sisteme işlenir.
Uygulamamız carilere yapılan ödemelerin takibi ve bunlar arasında banka kasa veya avans hesaplarının karşılıklı olarak çalışmasını sağlayarak tüm yapının tutarlı bir şekilde işlemesini sağlar. Carilerin hesap hareketleri ve bakiyeleri bu yapıyla kolayca takip edilir ve raporlanır. Banka, POS ve sanal POS yapısı. Tüm banka işlemleri sistem üzerinden takip edilebilmektedir. Sakinlerden alınan tahsilatları, ayrıca siteniz aidat dışında gelir elde edebiliyorsa, gelen havaleleri ve bütün cari ödemeleri ve de bütün vergi ödemelerini kayıt altına alır. Bunların hepsi banka ve cari hareketleri içinde takip edilebilmektedir. Uygulamamızın çok sayıda banka ile sanal POS entegrasyonu bulunmaktadır. Ekstra herhangi bir ücret ödemeden, doğrudan sistem üzerinden kredi kartı ile tahsilat olanağı sağlar. Çek takibi. Uygulamamızda detaylı çek takibi yapılmaktadır. Çekin cari hesaptan mı yoksa dairelerden mi alındığı takip edilebilmektedir. Çeklerin bankaca takibi, bankada tahsil olunması, geri iade edilmesi gibi birçok durumunun takibi çek modülü ile yapılabilmektedir. Otomatik banka ekstre mütabakatı. Bankalarla yaptığımız ekstre mütabakat entegrasyonlarında, banka hesap hareketlerinin muhasebeye aktarımı sistem tarafından yapılmaktadır. Çok pratik bir şekilde, sisteme alıştırma aşamasından sonra bankadaki bakiyeniz ile sistemdeki bakiyeniz birebir tutacak şekilde çalışabilmektedir. Sistemdeki kayıtların çoğu, banka hareketleri vasıtasıyla otomatik olarak işlenebilmektedir. Cariler, daireler ve kendi banka hesaplarınız ile ilgili, sizin yaptığınız bütün banka işlemleri ve onlardan gelen ödemeler otomatik olarak sisteme kaydedilmektedir. Raporlar. Genel Hesap Durumu Raporu. Bütün hesaplarınızın son durumu, genel hesap durumu diye adlandırdığımız bir raporla birlikte çok net olarak alınabilmekte. Bu rapor, ilk tarihteki başlangıç durumu, ilk tarih ile ikinci tarih arasındaki gelir gider hareketlerini ve işlemlerin toplamı ve son tarihteki sitenin durumunu net olarak ortaya koymaktadır. Nakit akış raporu. Site yöneticilerinin çok yakından takibini yapabileceği borç alacak ve son durumunun ne olduğunu ifade eden bir nakit akış raporu bulunmaktadır. Nakit akış raporunun detayları incelendiğinde, ekstre düzeyinde veriye ulaşabilmektedir. Çok özet bir şekilde başlayan bu rapor, işlemler içindeki harekete kadar detayını verebilmekte ve bu raporla birlikte site yöneticileri, kendi durumlarını anlık olarak iki tarih kıyaslaması ile birlikte görürler. Tahsilat raporu. Bu rapor toplam rakamlar ile alınabildiği gibi en detay olan kişi ve proje bazında da alınabilmektedir.
Yapılan tahsilatlar, özet toplam ve detay bazda alınabilir. İstenildiğinde borçlandırma tipine göre listelenebilmektedir. Ayrıca tahsilatların tahsilat kanalı ayrımı da yapılması mümkündür. Resmi muhasebe kayıtları ve defter dökümleri. Raporların yanı sıra tüm işlemlerin muhasebe kayıtlarının oluşmasıyla birlikte, istenen tüm resmi muhasebe kayıtları ve defter dökümleri oluşmaktadır. Bütün hareketlerin muhasebe fişi mevcuttur ve muhasebe fişi bu raporlar ile alınabilmektedir. Yevmiye defteri ve işletme defteri. Bu defterlerin her ikisi de alınabilmektedir. İstenildiğinde bu dökümler tasdikli defterlere yapılabilmektedir. Mizan ve bilanço. İstenilen herhangi bir zamanda mizan ve bilanço raporlarına ulaşılabilmektedir ve resmi dökümlerin alt detayı olacak muavin defterlerinin tamamı da sistemden alınabilmektedir. Sakinlerle iletişim kolaylığı. Sistemdeki borç bilgilerini çok detaylı bir şekilde kat maliklerine ya da kiracılarına, istenilen herhangi bir anda SMS ve e-posta ile atılabilmekte ve bu iletilerin şekli ve şablonları kullanıcı tarafından tasarlanabilmektedir. Bunu da istedikleri kriterlere göre ister maliklere, ister kiracılara, isterse aylık avans borcu sayısına göre, ister blok bazlı isterse de tüm site bazlı atabilmekte ve böylece iletişimlerini hem daire sorumlularına hem de sakinlerine ulaştırabilmekte ve de bunları sistemde arşivleyerek saklayabilmektedir. Ayrıca kullanıcılar isterlerse sakinler ile yaptıkları telefon görüşmelerini de görüşme kaydı olarak kaydedebilmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Birlikte çalışmak ümidiyle. Hoşça kalın.